Bir zamanlar Kibele var değil mi? Yaratıcı Tanrı'nın bir parçası bende olduğu için kutsal varlığımıza inanmamız, hatırlamamız daha doğru bir kelime. Dişi ozu, kadınların rahim alanı, yaratım, çocuk yapma beceriyi, çocuk yapma gücü, rahim bilgeliği bu kadar bastırılmış, kontrol altında değildi. Tantra meselesi nedir onu bir açalım. Tantra aslında hayatın ozudur. Bu hayatın, bu dünyevi yaşamın ozudur. Dünyevi alanın tüm tezahürleriyle kutsal olduğunu hatırlatıyor. Tüm inanç sistemlerinde sonuç merdivenlere yükselip ve bir yere var olmak hedefimiz değil mi? Bazı inanç sistemlerinde seneler gidip bir mağarada oturmamız gerek. Tanrı farkındalığı bir baba figürü, bir otorite figürüdür. Sanki onun çocuklarıyız gibi sürekli onun cezasını beklemek zorundayız. Tantra bilincinde biz kutsal alanın deneyimlemesi için bedenlenmiş varlıklarız. Shiva Samhita'da insan Brahma'nın yumurtasıdır der. Brahma yaratıcı tanrının adıdır. Brahma. İslam'daki Rahman da Brahma'dan geliyor. Yaratıcı tanrı demek. Ne derler? İnsan küçük bir evrendir ve evren büyük bir insandır. Ya da Kabala öğretilerinden gelen yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır. Ya da Atman, Jivatman, Atman o yüce yaratımın, o yüce varlığın farkındalığı ve Jivatman da bizim kalbimizin içerisindeki Allah'ın parçasında olarak o parçamız. Tantra'da inancımız her şeyin kutsallığını inanmaktır. Tüm varoluşu aslında farklı, Tanrı'nın farklı tezahürleriyle bize gösteriyor. Brahma yaratıcı Tanrı demek. Yukarıdan aşağı doğru bir hareket var. Bir de bu hayatın içerisindeki yaşam var, bu akma var, bu karmalar var, bu dharmalar var. Buradaki Tanrı da Vishnu'dur. Vishnu bu hayatın içerisindeki hayatı renklendirir. Ve eninde sonunda hepimiz Tanrı'ya geri dönüyoruz ya, hepimiz varoluşu, Tanrı demeyelim, birlik bilinci diyelim ya da evren diyelim ya da o yüce aslında varoluşun farkındalığı diyelim. Hepimiz eninde sonunda onu geri emilmiş olacağız ve bu geri emilme de aslında Shiva'nın işidir. Biz kaç tane tanrıdan bahsetmiyoruz. Biz Bir farkındalığın farklı tezahürlerini görüyoruz. Yoksa çok tanrılardır, işte her şey için bir tanrı vardır değil. Aslında her şeyin tanrısallığına inandılar için bu şekilde kendileri ifade ediyorlar. Diğer inanç ve diğer temel taş felsefe dualitedir. İkilem, eril ve dişil, gök baba ve toprak ana, yin ve yang, farkındalık, enerji. Fizik dünyasında bile bunu görüyoruz, değil mi? Küçük bir atom parçasını düşünün. Ve bu atomun parçasının içerisinde bir tane çekirdek var, değil mi? O çekirdeğin etrafında elektronlar var, hareket ediyorlar. Bu elektronlar aslında çok küçükler ama o kadar hızlı hareket ediyorlar ki bu hareket bu görüntüyü, bu atomu bir madde gibi gösteriyor. Aslında o madde değildir, o enerjidir. Tüm dünya titreşimdir. Tüm dünya alanı aslında sestir. Ve bu hareket aslında dişil enerjidir. Bu çekirdek de o dünyanın farkındalığıdır. Hatırlıyor musunuz dediğim gibi mikrokozmos, makrokozmos. En küçük parçası bile bize evrenin en büyük varoluşunu gösteriyor. Yani aslında koskoca evren bir atom gibidir. Bir farkındalık vardır ve içinde bir enerjetik akım vardır. Burayı idrak ettiğimiz zaman biz evrenin kendisi olduğumuzu bildiğimiz zaman aslında bu yolculuğa devam edebiliyoruz. Bu yolculuğu başlayabiliyoruz. Tanrı kendisini deneyimlemek için tüm varoluşu gerçekleştirmiş. Aslında bir bilinç var. Başlangıç olarak bir bilinç var. Ve o bilinç kendisine aşık oluyor. Aa diyor, ben ne kadar tatlı bir şeyimdir. Ve o aa ben ne kadar tatlı bir şeyimdir dediği zaman başlıyor çoğalmayı, büyümeye, kendisine aşık olmayı ve hayat, varoluş başlıyor. Ve aslında dişil farkındalığı ortaya çıkıyor. Çünkü bilinç bir boşluktur, bir void'dur. Hiç felsefesine, hiç kelimesini biliyorsunuz. Hiçtir. Hiçin peşinde gidiyoruz ama Tantra bize bu dansın içerisinde hiçe götürmeye gösteriyor. Çünkü dualitenin ötesinde geçtiğimiz zaman biz o birlik bilincine var oluyoruz. Tantra felsefesinde nasıl bu dualitenin, bu ikilemin ötesinde geçiyoruz?
Bu ikilemin içerisinde tüm varoluşumuzla yaşamaya, deneyimlemeye. Dişil bir rol oynuyorsun, dibine kadar dişil ol. Ve bir eril rolla bir olmayı, o kutsal birliğe, deneyimlemeye dene diyor. Kendi içindeki eril ve dişilin farkında ol diyor. Kendi içindeki erilin ve dişilin sevişmesine izin ver diyor. Ve o şekilde non-dual bir alana giriyoruz. Yani dualitenin ötesinde, dualitenin olmadığı bir yerde. Dişil ozu şefkat ve yaratımdır. Ve eril farkındalık ve mevcudiyettir. Yani bu varoluşu bir araya getiren farkındalık ve bilge. Bir bilge var ama o bilgenin çoğalması artık enerjidir, kuvvettir. Ve bu enerji binlerce tezahürü vardır. Enerji aslında o dişil dediğimiz o dişil oz hareketin kendisidir. Kelimenin kendisidir. Ve her zaman eril farkındalığı, o varoluşun o hiçe destekler. Dünyevi anlamda destekler. Çünkü o hiç bu dünyada her şey olmaya başlıyor. Ve o her şey olma, o çoğalma dişilin şefkatinden kaynaklanıyor. Dişil enerji aslında şefkatin ve varoluşun aslında yaratımın ozudur. Ve tüm kadim bilgeliklerde, tüm ezoterik bilgilerde, tüm gizli gizemlerde farklı isimlerle kendisine gösteriyor. Pachamama, Toprak Ana, Mahalakshmi, Shakti, Gaia, Isis, Meryem. Böyle bir gözlerinizi kapatın. O muhteşem şefkat enerji Meryem Ana'nın, Tanrıça Tara'nın bize gelen o yüksek şefkat enerji hissedin ve bizim varoluşumuz o şefkatten geldiğini. Her bir varlığın, erkek olabilir, kadın olabilir ve cinsiyetin ötesinde bir birey olabilir. Her birimizin içerisinde bu iki temel enerji demeyeyim çünkü enerji değildir. Eril enerji değildir. Eril farkındalıktır, bilinçtir. Hepimizin içerisinde bir bilinç ve bir diş ve alt bilinç var. Ne diyoruz? Consciousness, subconsciousness değil mi?
Bilincimiz, o idrak ettiğimiz bilinç ve bilinç üstü, bilinç dışı ve bilinç altı. Yani sezgiler, daha böyle duygular, sağ beynin bize verdiği o enerji akımı, duygunun, davranışın, düşüncenin her şey dişil olduğunu idrak etmemiz lazım her şeyden önce. Dişil ozu en önemli parçasını taşıdığımız için çok şanslıyız. Şimdi dualiteden bahsettim değil mi? Her şeyin bir erili var, bir dişili var. Ve bunlar aslında yin yang gibi düşünün. En mükemmel denge halinle, en mükemmel sağlıklı sevişme haliyle bir oluyorlar. Artık bunların ayrışman mümkün değildir. Ve o birlik bilinci dediğimiz alan aslında odur. Melekler gibi, meleklerin cinsiyeti yoktur. Kutsalın kendisi gibi. Yine Kabala'nın öğretisinin içerisinde hani biz Tanrı diyoruz ya, ki yine Tanrı da aslında eril, Tanrı, yani aslında varoluşun eril yönünü bize gösteriyor. Çünkü Tanrı var ve Tanrıça var. Allah var ve Elahe var. Allah, ilah. Allah eril formu, ilah dişil formu, kutsalın dişil formu. Yani bu ataerkil toplum bizim <laughs> inancımızı bile erilleştirmeye çalışmış. Ama en eski öğretilere gittiğimizde oradaki kutsal alan birlik bilinci aslında erilin ve dişilin bir olma yerine gösteriyor bize. Mesela Kabala öğretisinde Elohim kelimesi. Kutsalın ismi bile erilin ve dişili aynı seviyede var olmuş bir varoluştan bahsediyor, bir bilinçten bahsediyor. Bu da bilinci de öyle. Yani bu da heykeline bakın. Ne kadındır ne erkektir. Hem çok zariftir yüzü, hem çok böyle biraz memeleri vardır ama yine adamdır diyorlar. Orada aslında bir sembol var. Orada erilin ve dişilin mükemmel dengesi var. Orada androjen olma hali var. Androjen dediğimiz erilin ve dişilin Mükemmel 50-50 olması demek. Bu nasıl mümkündür? Her ikisini muhteşem bir farkındalıkla bilmemiz ve bu ozları hem ayrı ayrı hem birbirinin içerisinde girerken keşif yolculuğu çıkmamız. Biz dişi bir bedenin içerisinde var olduğumuz için bu yükselmeye çok daha meyilliyiz. Neden? Çünkü biz o enerji alanında, o <clears throat> şefkat alanında, o rahim alanında, o yaratım alanında daha yüksek bir gücümüz vardır. Bizde fiziksel bedende rahim vardır. Rahim zaten Rahman'dan geliyor. Brahma'dan geliyor. Yani yaratıcı Tanrı'nın bir parçası bende olduğu için, <clears throat> ben yaratabildiğim için ben de Tanrı'yım. Çünkü İnsan Tanrı'nın, Brahman'ın yumurtasıdır. Rahim alanımızdan güç alarak biz o kutsal varlığımıza inanmamız, hatırlamamız aslında. Hatırlamamız daha doğru bir kelime. Çünkü insanlığın ve varoluşun ve inanç sistemi her zaman böyle değildi. Her zaman dişi ozu, kadınların rahim alanı, yaratım, çocuk yapma beceriyi, çocuk yapma gücü, rahim bilgeliği bu kadar bastırılmış ve kontrol altında değildi. Bir zamanlar Kibele var, değil mi? O ana tanrıçayı çok görüyoruz. Çünkü oradaki kutsallığı aslında yaratımdan geliyor. Bunu her şeyden önce bir hatırlatmak istiyorum. Bunu tüm beden katmanlarımızla, tüm varoluşumuzla bir kere yine duymamız gerekiyor ve inanmamız gerekiyor. Biz fiziksel bedenimizden, yani en hantal, en dünyevi yerden bile muhteşem bir potansiyelimiz vardır. O hiçle bir olma yolculuğunda, o birlik bilincine yol alma yolunda. O yüzden Tantra felsefesinde cinsel tantra pratikleri geldiğimizde ya da İlişkilerin içerisinde öğretilerde tamamen erkeklerin, yani eril rolü oynayan bireylerin, Shiva'ların, Shaktilere, kadınlara hizmet etmeleri gerekiyor. Şey gibi düşünün. Kadının Allah'la, varoluşla, o yüce evrenle, yaratıcı kaynakla o kadar yüksek bir bağlantısı var ki o erkeğin elinde alıp ona da kendisiyle beraber yükseltebiliyor. Bu tüm kadim öğretilerin içerisinde vardır. Sadece Tantra'da değil, Tao'da da benzer şeyler duyuyoruz. Koduşka'da da, yani Nagal geleneklerin, cinsel öğretilerin içerisinde de bunu görebiliyoruz. Ne diyor hepsi? Kadının kutsallığından bahsediyor. Kadın bedenindeki o yüce güçten bahsediyor. Kadın bedenindeki o rahim alanından, yaratımdan ve kadının yaratıcı kaynakla muhteşem bir bağlantı kurabileceğine ve bunu rahim döngülerle bağlantı kurarak anlatıyor. Tüm geleneklerde, tüm eski yazıtlarda ve ezoterik bilgilerde kadının kutsallığını ve kadın bedendeki enerji akışını rahim alanının regl döngüleri bağlayarak bu yükselmeye aslında bahsediyor ve erkeğin bu hayatta gelme amacı demeyeyim de bir erkeğin yolculuğunda kadına hizmet edip o kadınla yol alıp ve yükselmesi. Burada yanlış anlamamak adına şunu söylüyorum. Hizmet dediğimiz, yani ay benim bulaşıklarımı yıka, benim iç çamaşırlarımı işte toparla filandan bahsetmiyorum. Alan tutma. Erkeğin, erilin, eril enerji zaten. Ve yine bir parantez açmak istiyorum. Eril dediğimiz erkekten bahsetmiyorum. Dişil dediğimiz kadından bahsetmiyorum. Eril enerjinin aslında verici olma sebebi budur. Kime veriyor? Penise bakın. Dışarı çıkmış bir dışarı doğru geliyor. Kadın beden formundaki vulva içeri doğru ve yukarı doğru, rahme doğru giriyor. O erilin ve dişilin en ilkel gösterişi mi desem, cinsel alandan bile Ne oluyor? Kadın beden formundaki vulvadan alıyor penise, spermi alıyor ve onu büyütüyor, çoğalıyor, besliyor, barındırıyor, süreç veriyor. Onu bir gerçek hale getiriyor. Yani bir bilgi alıyor. Değil mi? Bir küçücük bir kromozom, bir gen alıyor ve onu seçiyor. Hangisi bana daha uygun, hangisi daha sağlıklı. O yumurta etrafında yapışmış olan bir 7-8 tane sperm var. O yumurta seçiyor. Bu da ataerkilin bize verdiği yanlış bilgi. Şeyler gösteriyorlar işte belgesellerde, böyle bir tane yumurta var, 100 tane sperm onun üstünde, böyle içine girmeye çalışıyorlar. Yok öyle bir şey. Ta hücresi bilgiye sahip bir hücredir ve etrafında yapışan olan spermlere ilk önce bir yoklama yapıyor. Sen kimsin, nesin, neler var içinde? Hangisi daha uygun ise onu içeri alıyor ve diğerlere kapatıyor. Tamam, Dokan kapattı. Biz bir olduk ve başlıyor büyümeye, çoğalmayı ve o süreç, o kutsal süreç başlıyor. Fiziksel halinde en subtil ve enerjetik alanlarda da aslında aynı şeydir. Çünkü yine dediğim gibi yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır. Bu küçük örnek aslında tüm hayatta olması gereken ve gerçekleşmesi gereken bir bilgidir. Yani eril enerji dişil enerji hizmet ediyor. Burada ilişkilerden tamamen dışarıda çıkmanızı istiyorum. Burada kişisel gelişimden bahsediyoruz. Kişisel gelişim nedir? Ben eril farkındalığım güçlü olduğu için dişil enerjim güçlü oluyor. Bu ne demek? Ben kendimi bildiğim için, merkezimde olduğum için duygularımı, düşüncelerimi, fiziksel bedenime, tüm varoluşumu kontrolümde olduğu için, bilgi bende olduğu için bu benim eril duruşum ve varoluşumun farkındalığı o şekilde benim dişil enerjimde kendisini dışarıda çıkartıp gösterebiliyor. Yani bana gelen kadınların %99'u şey der: ben dişil enerjimi güçlendirmek istiyorum. Hayır. Sen eril enerjini sağlıklı bir hale getirmen gerekiyor. Eğer çok zayıfsa onu güçlendirmen gerekiyor. Eğer sağlıksız ve maço bir eril enerjin varsa onu sağlıklı bir hale getirmen gerekiyor. Çünkü eril dişil için alan tutuyor.
Bir eviniz olacak ki onun içinde işte bir yaratım yapabilirsiniz. Bir eviniz olacak ki orada bir yemek yapacaksınız. Bir güven, bir farkındalık, bir kendinize ilk bulacaksınız ki sonra işte duygular, yaratım daha böyle, değil mi? Yani bizim önceliğimiz eril duruşumuz. Bizim önceliğimiz merkezimizde olma hali, bilinçli olma hali. Ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum, ne yapıyorum bu hayatım içerisinde, neresindeyim, nereye gitmek istiyorum? Aha, nereye gitmek istiyorum dediğimde dişil yavaş yavaş içeri gelmeye başlıyor. Nasıl bir duyguyu yaşamak istiyorum? Nasıl bir yaratım yapmak istiyorum? Nasıl bir ürün üretmek istiyorum? Benim ürünüm nedir? O yüzden bu dişilin ve erilin farkındalığı ve dişilin ve erilin mükemmel dengesi bizim için bu yolculuğu başlamadan önce çok önemli bir temel taşıdır. Dişi ozumu yaşamak istiyorum. Dişi ozumu keşfetmek istiyorum. Bu alan kendi kendiliğinden sana yol göstermeye başlıyor. Yani dişil enerji konusunda dediğim gibi her zaman dişil enerji eril enerjiyi desteklediği için yeter ki sen ne yapmak istediğine, ne olmak istediğine, niyetine, çünkü niyet de bir eril duruştur. O yüzden biz niyetle başlıyoruz. Hatırla, neden burada olduğunu hatırla. Ki şimdi bende olduğunuz zaman mevcut olalım hepimiz. Yoksa ben şimdi sizinle konuşurken köpeğimi düşünürsem, ay yemek yedim mi yemedim mi, acaba iyi mi şimdi dışarıda? Sizinle konuşamam. O akışı kaybederim. Değil mi? Ama benim sözüm, benim bu anlatımı nasıl kelimelerle, hangi cümlelerle aktarmak istediğim aslında benim dişil enerjim ve dişil ozum. Ama ilk önce bunun için bir structure olması gerekiyor. Bir temel taş olması gerekiyor. Yanımda yazmışım sizinle konuşurken. Buradan başlıyorum, böyle devam ediyorum. Şuraya gidiyorum, sonra buradan yavaş yavaş dişil enerjiye geçiyorum gibi gibi gibi. O yüzden her şey için bir niyet, bir farkındalık ve bir mevcudiyetimiz olduğu zaman orada dişil enerjimiz, dişil yönümüz dışarıda çıkmaya başlıyor.